Selam, bugün Türkiye Genel T Y T Genel Özdebir denemesine girdim. Matematikte bir yanlışım vardı, o da bu soruydu işte. Sınav anında kafa karışıklığından dolayı yanlış yaptım. Ya sınav içinde şu an anlatacağım durum gözüme çarptı. İkinci kez döndüğümde çözerim dedim. Sonra çözüm metodunu unuttum sınav içinde. Öyle yazık oldu. Sonra kendim çözdüm sınavdan sonra. Ve soru çözümünden baktım, belki hoca işe yarar bir şey anlatır, bir metot farklı bir şey çözer diye. Adam yani yüzeysel geçti. Biraz saçma geldi bana. on üç on yediyi verdi. O toplamı otuz dedi geçti yani. Bence üstüne düşünülmesi gereken güzel bir soru. Çıkma ihtimali yüksek olan bir soru. Şimdi bizden bir işte örüntü vermiş. Ne anlama geldiğini söylemiş, klasik. Sonra da bunun eşitini bulmamızı, o eşiti de bu cinsinden yazmamızı istiyor. Bizim bu soruda bilmemiz gereken n çarpı n artı bir formülü var. N artı bir bölü iki tabi. N'e kadar olan sayıların toplamı. Burada geldiğimde ben bunları hesaplamak istediğimde altıdan on yediye kadar olan sayıların toplamı eksi üçten on bire kadar olan sayıların toplamı demiş bana. Ben bunu mesela on yediye kadar olan sayıların birden on yediye kadar olan tüm sayıların eksi birden beşe kadar, çünkü altıyı alıyor beşi almıyor, dahil değil. beşe kadar olan sayıları toplasam ikisinin eşitini bulup şunu şundan çıkarsam aynı şeyi buluyorum zaten. Ee, şöyle on yedi çarpı on sekiz bölü iki, yani on yediye kadar olan sayıların toplamı eksi beşe kadar olan sayıların toplamı. Çünkü altı dahil beş dahil değil. Eksi aynısını orada yaptığımda on bir çarpı on iki bölü iki eksi bir ile iki zaten üç ediyor. Şimdi ben buradaki gerekli işlemi yaptığımda yetmiş beş buluyorum şu işlemin sonucunu. Bana da yetmiş beşi şu cinsinden yaz diyor. Nasıl yazarsın diyor. Şimdi ben demin anlattığım şu n kare, e, pardon n kare diyorum. N çarpı n artı bir formülünü şuna uyarlamak istesem. K kenar ne mesela? Şuradaki altıgen altı yerine geçiyor. M de on yedi yerine geçiyor. Şimdi bunun cinsinden yazmaya çalışalım. M çarpı m artı bir, yani içindeki sayıya kadar olan sayıların toplamı eksi kenar sayısı eksi bire kadar olan sayıları çıkartacağız içinden. Yani k kenarsa k eksi bir yer, n yerine k eksi bir yazacağım kısacası. Çarpı k bölü iki. Şimdi bunun işte yetmiş beş çıkmasını istiyor. Bu payda eşit zaten. Şimdi ben bunları dağıtsam m kare artı m eksi k kare artı k. Sonra bu ikiyi de karşıya atsam yüz elli diye. Payda zaten şey diye. Sonra ben bunu iki kare farkı yapmak istiyorum. M eksi k, m artı k. Bir de burada m artı k'mız ayrıyeten var. Eşittir yüz elli çıktı. Sonra m artı k parantezini almak istediğimde m eksi k artı bir eşittir yüz elli çıktı. Şimdi adam bana k artı m'in, yani şunun alabileceği herhangi bir değeri istemiş şıklara göre baktığımızda yüz elliye bölünmesi lazım buradaki sorudan, şey cevaplardan birinin. otuz sekiz değil, otuz dört değil, otuz iki değil, otuz. Çünkü otuz çarpı üç, şey otuz çarpı beş mesela yüz elli. Biz çarpan arayacağız kısacası. Orada denize çıkıyor dediğim gibi. Böyle güzel bir soruydu bence. Güzel de bir metot. İyi günler, iyi çalışmalar.